Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim. Bugün Emirhan'la birlikte masanın yaptığı...
Masamo'nun yaptığı basketbol oyunu oyununu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi başlayacağız arkadaşlar.
Ben o okuyayım meydan. Okudum.
Dur bekle, daha şimdi değil lan hemen.
Okudum okudum.
Lan daha oyun açılmadı.
<laughs> Niye reddediyorsun?
Lan ettik mi?
Ettin, çarpıya basınca reddediyorsun.
Hayır, orada onunla ilgisi yok.
Alakası var. Çok ilgisi var. Bak atamıyorum daha senin yüzünden. Atsana.
Ben sana atayım dur. Kol git. Meydan oku geldi.
Beyin deva.
Ben ismimi değiştirmedim çünkü elli elmas istiyor. Bende de elli elmas olmadığı için.
İyi ben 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 uzanayım şurada da öyle oynayayım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Çekilişi yaptık, kazananı açıklayacağız.
Başlıyoruz başlıyoruz. Arkadaşlar başlıyoruz. bir dakika otuz saniyelik olacak. Bir beş kere oynarız yani. Aferin. Bu da benden bir üçlük. Yavuz Selim sürekli uzaktan vurduğu için. Dondu lan dur. An kanka o sayılmasın, dondu telefon.
Hep öyle derler.
Vallahi bak dondu. Oyuncu çok zıplayamadığı için. Abi oyun niye donuyor? Of, telefon donuyor. Ne oldu?
Senin internetin gitti. Ha geldi.
Yok benim değil, senin gitti.
Rakip bekleniyor dedi ama bana.
Bana, ama bana da diyor.
Bana da şu an rakip bekleniyor dedi.
Telefon donuyor. Abi telefon, abi arkadaşlar telefon donuyor ama ben ne yapabilirim? Hayır.
Hiçbir şey. Benim karşımda hiçbir şey yapamazsın.
Bu maç sayılmıyor. Şşt. Bu maç sayılmıyor.
Niye lan? Ters yön kullan anca velet.
Bu maç sayılmıyor aga.
Sıçmaya geldim mi hiçbir şey yapamıyorum.
Şşt. Bu maç sayılmıyor.
Neyi bekliyoruz?
Lan sen de bana kullandın.
Ha, yüzünden elmasım gitti.
Ya, ya abi
Ya rakip bekleniyor diyor.
bitti maç abi, bu sayılmıyor.
Niye lan?
Hala hem rakip bekleniyor dedi hem de olmadı.
Ben niye?
Eve gir tekrar, ben sana istek gönderiyorum.
Dur dur ben attım. Niye reddediyorsun?
Yanlışlıkla reddettim. Gönderdim.
Ben Badu.
Ben bedava.
Ben bedava benim. Ötekisi de Holgate.
Emirhan sen hangi ligdesin?
He?
İlk ligde misin?
Hayır.
Ben ikinci ligdeyim.
Tamam, çöpe at getir onu. Mutfağa koy, ben atarım şeye. Tamam, bırak şimdi sütü, dur.
Abi.
Emirhan bu maç sana hiç sayı attırmayacağım.
Bu da... Abi. Oha.
Ya bizde ortam böyle.
Sonunda bir üçlük sokabildik. Ulan ben sana yapacağımı biliyorum şimdi.
<laughs> Ne yapacağım?
<laughs> Görürsün.
<laughs>
Görürsün.
Görürüm. Oo! Al lan.
Ya oğlum sen bak görürsün.
<laughs> Neyi görürüm? <laughs> Bir girmedik. Lan taş mı?
<laughs>
Şimdiki dıt. Aa, bak yine soktum. Kere yani.
Abi hayır.
Lan! Top içimden geçti, gördün mü?
Sen bak çok iyi oynuyorsun he.
Teşekkür ederim.
<laughs> Lan sok şunu.
Lan!
Oo. O oha çocuk beni yirmiye beş yeniyor. Oha yirmi üçe beş oldu şimdi. Sen taktiğimi biliyorsun artık. Ben de senin taktiği biliyorum.
Neymiş? Lan <laughs> öğrenmişsin.
Buymuş.
Oha ben hangisiyim lan, kafam karıştı.
Ben de. Aa maç bitti. Süreyi niye uzatmadın?
Nasıl yendim ama? üç dakika. <laughs> Yok yok öyle bir şey yapmak yok arkadaşlar.
Şimdi
Şer değiliz biz.
ben şeylerimi yükselteceğim. Bir dakika.
Ben hiç yükseltmiyorum seninle oynarken.
Süper güç alacağım.
Hiç gerek duymuyorum. Ben bir reklam izleyeyim de para alayım.
Ben buradan süper güçlere bakıyorum. Tamam. Takımımda bir şeyleri değiştireceğim ben.
Ay tövbe. Ananı sıkısın şunu. <laughs> Tövbe tövbe.
Sıkız tamamen. Ben şu çayla şuraya koymak istiyorum. Dur bir dakika şöyle. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Video izliyorum.
Hı. Hı. Ben onu oraya koydum.
Güçlerine göre koyuyorsun değil mi? Emirhan. Hadi oynayalım. Hemen sana istek atayım. Neden okudum?
Dur abi. Dur ben bir şeyler yapıyordum.
Ya üf.
Lan dursana.
Tamam hadi ya. <laughs> Bir şey yapıyoruz, ona bile izin yok ya.
Oğlum ne yapsam benim için zaten fark etmez. Ben her türlü yeneceğim. Tövbe tövbe, şimdi öyle demeyeyim. <laughs> Bol şans kanka.
Sağ ol sana da sana da sana da.
İnşallah yenilirsin.
Bak sen ilk üçlüklerle başlıyorsun.
Yo, <laughs> üçlük atmadım ki, ikilik attım. Arkadaşlar ben normalde e, basketbola gidiyorum zaten. Hatta bugün de gideceğim.
Bak onunla alakası yok.
Aa, telefonum kilitlendi.
Aa, ben de rakip bekleniyor.
Neyse ya, videoyu burada bitirelim o zaman.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun.
Bay bay.